Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda kamera ayarlarını nasıl sıfırlayabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşleme başlamak için kamerayı açıyoruz. Kamera açıldıktan sonra sol üst tarafta bulunan ayarlar simgesine dokunuyoruz. Açılan menüyü yukarı kaydırıyoruz ve ayarları sıfırla seçeneğini seçiyoruz. Son olarak uyarı penceresinde sıfırla butonuna dokunuyoruz. Bu sayede kamera ayarlarını sıfırlamış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.